Ne olsun şunu çok okuyayım, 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 zengin olayım. İş değil. Tamam okuyabilirsin. Ama yine zenginliği Allah yoluna kullanma niyetiyle. Anladın? Benim Erbain İdrisiye'nin arkasında var. Dualar kitabında var. Hadis-i şeriflerde de geçiyor. Şunu okusan zengin olursun. Değil mi? Diyeyim size bir zenginlik usulünü. Boşuna defini aramayın canınız çıkar. Her gün yüz kere. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Bu kadar 100 yüz kere. Yüzüncü de derse Muhammedur Resulullah Sadıkul ve Dualarım kitabında var bu hadis-i şerifin kaynağı. 100 kere oku parayı koyacak yer bulamaz. Ben niye böyle yapmıyorum? Nasip değil yapamıyorum demek ki. Durumum çok iç açıcı değil. Nasip değil demek ki. Belki birinize nasip olur, çok zengin olursunuz. Ama burada bak, 4000 kişilik aşevi var zengin olup da köşeyi dönüp gitmeyin köşeden. Burada gelin hocalara yardım edin. Zengin oluyorsunuz ondan sonra kimseyi bulamıyoruz. Öyle mi? Zengin olana kadar geliyorlar. Zengin olunca çok meşgulüm hoca efendi, işim var. Ben bari parayla yardım edeyim talebelere diyorlar. Birkaç ay sonra parayı da kesiyorlar. Arada bulasın zengine efendiyi. Ne lazım böyle zenginlik? Namazdan cemaatten sohbetten geri bırakacak. Hiçten zenginlikten. Muhafaza ile ya Rabbi. Amin. Amin. Kabul olur diye korkmayın ha. <laughs> Kabul olsun. Lazım değil öyle zenginlik.